Ama bir şey söyleyeceğim. Arada mesela eşinle de konuştuğunda ona ilgi, Huriye Hanım'a ilgi gösterdiğinde Hülya kıskanıyor muydu?
Evet, Hülya kıskanıyordu.
Emin mi?
Öyle mi?
Evet.
Paylaşmak istiyor seni.
Paylaşmak istemiyordu.
Allah korusun.
Hülya beni kıskanıyordu. Evet.
Ben mi seni?
Evet.
Yalan konuşma.
Sen demez miydin ki insan kıskanan adam şey eder, bağırır.
Ne yapar?
Sen arada bağırırdın. Sonradan ben sana derdim niye bana bağırdın?
Ha?
Derdin ki kıskanan bağırır derdin.
Ya tabii tabii.
Ha, tamam.
Sen rüya görmüşsün. O kesin bir şey.
Ha.
O senin nikahlı karın mı?
Ya şimdi sen beni sevmiyorsun. Tamam, ben bunu biliyorum.
Ya bak sen konuş.
Ama ben de seni sevmiyorum yani. Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Hiç var ya, hiç dünyada benden hiç olmamışsın gibi
Sevme.
Hiç sevmedin mi Hülya'yı?
olmuşsundur yani. Ben Hülya'yı düne kadar sevdim. Dün daha sevmiyorum artık, tamam.
Dünkü. Ne oldu?
Evet, dün bu olay, bu
Dün ne oldu?
Hani dün dedin ya.
yaşananlardan sonra, ben bir daha sevmiyorum Hülya'yı.
Sen dün diyordun ya.
Hayır, hayır, ben dünü hatırlamak istemiyorum.
Hayır sen dedin ya ben sevmiyorum seni. Hiç sevmedim dedin ya. Ne değişti?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır ne değişti? Konuşuyoruz ya karşılıklıyız.
Düne kadar... Ha, bir konuşun peki.
Şimdi ne mi değişti?
Ha?
İşte bu manzara değiştirdi her şeyi.
Manzarada ne var? Dediniz çıktı.
Tamam, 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 sen de arkadaş, seni Allah bildiği gibi etsin, ben senden tamam.
Daha ne? Senin
Az önce Huriye Hanım çok önemli bir şey söyledi. Bak Tuncay'cığım iyi dinle. Şimdi kızabilirsin ama onun 35 yıllık eşi onu çok iyi. Hadi diyelim o ön yargıyla yaklaşıyor. Bak Huriye Hanım, tamam Huriye Hanımcığım dedin ki bizim yanımızda 13 yıl durdu. Tuncay'ın yanında o kadar durmaz diyorsun. Neden öyle söyledin?
Duramaz çünkü o duramaz. Biz çünkü iki tane çocuğa sebep onun her şeyini bağrımıza bastık yani onu sevdik o yüzden.
neyimle bastın? Ne?
Onu bastım.
Gerek yok.
Sen bir sus.
Lanlı lunlu konuşma.
Adamda konuşma terbiyesi yok ki zaten.
Aa, lütfen Huriye Hanım konuşsun.
Vay be, vay be, sende terbiye var da bende yok.
Huriye Hanım, Huriye Hanım buyurun siz konuşun. Halil Bey çok sinirleniyor, öfkeleniyor.
Buyur.
Buyurun siz konuşun. Neyine göz yumdunuz? Hülya diyor ki, sorsana Hülya.
Ne konuşayım benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Benim neyime göz yumdun?
Ben çocuğu istiyorum sadece, başka konuşmuyorum.
Bir dakika dur dur.
Benim neyime göz yumdun?
Hiçbir şeyini görmedim. Ben çocuğu istiyorum sadece. Hiçbir şeyini görmedim, çocuğu istiyorum sadece.
Benim neyime yumdun diyorum. Çocuk diyorsun ya. Benim neyime yumdun?
Her şeyini yuttum.
Cevap.
Hiçbir şeyini
Sana demedim.
Halil Bey, Halil Bey karışmayın ne olur.
görmedim ve her şeyini affettim.
Her şeye girme.
Her şeyin üstünden geçtim.
Neyin üstünden geçtin?
Anladın mı?
Ne?
Neyin üstünden geçtin?
Her şeyin, her şeyin Hülya yani.
Neyin?
Her şeyin.
Neyin üstünden? Ya sen de insansın, ben de insanım ya. Sen dışarıya gidiyordun, ben Ancak adamla çıkabiliyordum. Sen gidiyordun akşamları gelmiyordun ya.
Ya ben şeyi çok merak ettim ya. Ya Huriye Hanımcığım dedi ki dün Halil Bey, sevgili Halil Bey. Ben dedi ona dedi Araklı'da merkezde dedi böyle hamsileri alırdım, ayıklattırırdım, kestirirdim. Hamsi getirirdim, somon getirirdim, onu yapardım, bunu yapardım. Hiç sana böyle merkezden böyle hamsiyi kestirip sana getirdi mi Halil Bey?
Hiç getirmedi çünkü ben istemezdim. Niye para verip kestiretsin ki söylerdim. Getir ben keserim. Hep öyle söylemişim. Kendisi Hülya da oradadır desin yani.
E peki bak Hülya'ya somonlar getiriyor, hamsileri temizlettirip getiriyor. Hiç kıskanmadın mı Huriye Hanım ya?
Hep beraber yerdik olsun. Yani hiç şey etmedim. İki çocuğa sebep hiç onu yani algılamadım.
Doğru söyle, hiç ağrına gitmedi mi? Doğru söyle, hiç ağrına gitmedi mi? Hiç kıskan.
Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum. Ağrıma gitse de bile bağrıma bastım ağrıma giden şeyleri.
Ya tabii.
Hiç yani kimseye söylemedim. Komşularıma gelin sorun.
Ama bir şey söyleyeceğim Halil Bey, tamam hamsi çocuk yapsın diye hamsi almışsın, onu proteinle beslemişsin de hiç olmazsa Huriye Hanım'a da bir somon alsaydın yani.
Evet aynı.
Ben bizim deremizde bak, bizim deremizde balık vardır.
Niye onu al kestirmedin? Ha?
Biz balık tutarık.
Ne güzel.
Benim ağlarım vardır.
Ya az önce gördük canlı yayını, Mehmet yaptığında muhabirimiz, şahane bir yerde yaşıyorsunuz ya.
Gider. Evet, bizim ağlarımız vardır.
Ne güzel.
Ben balık tutarım.
Huriye Hanım'a balık getirdin mi?
Bizim değirmenimizin altına balık çalır. Kaç defa balık gelmiş bizim değirmenimizin altına. Biz suyu kestiğimiz zaman gider oradan bir tekne balık tutar, alır götürür eve.
Ya ben şunu... Huriye Hanım'a özel balık kestirdin mi?
Kestirmedim. Kestirmedim. İnkar etmiyorum.
Huriye Hanım. Ayıp etmişsin ama.
Ya ayıp etmiş olabilirim.
Buyur.
Ayıp etmiş olabilirim ama yani ayıp etmediğim kişi
Hiç de ayıp değil yani ben gülçü bir geçinirdim. Gülçü bir hayatım vardı.
Bir dakika ne diyor, dur dur.
Didem Hanım.
Hiç alınmamış yaptığın hiçbir şey. Seni çok seviyor ya. Niye gül gibi hayatın vardı bir tanem?
Yani şimdi şundan iki tane gülçü bir çocuğumuz vardı. Onları görünce benim güllerim açılırdı yani. Ömrüm artardı.
Ah bir tanem ya.
Ne bileyim yani yalnız yalnız hiç bana iyi gelmez.
Bir şey soracağım. Ya gerçekten Huriye Hanım çok merak ettim. Şimdi eve getirdiniz ya Hülya'yı, sevgili Hülya'yı. Hülya hamile kaldı. Hamile olduğunu duyunca, Hanife'ye ilk hamile olduğunu duyunca ne yaptınız?
Hı. Sevindim. Ben onu hiç işe kaldırmamak düşünürdüm hep yani. Sen yapma ben yapayım, onu yapayım, bunu yapayım.
Öyle mi?
İşte öyle geçinir giderdik.
Hayır diyor Hülya, öyle demiyor.
Ha?
Evet.
Ne, niye güldü?
Hani ben hamile kaldım ya Hanife'ye. Bana dediğin o lafı söylesene.
Hı.
O bana dediğin lafı bir söylesene.
Ne dedim?
Bir söylesene.
Ne dedim?
O çocuğu kimden peydah söyledin? Asiye ablam da şahit, eşin de şahit.
Ben
Yalansa yalan de.
hayır.
Küfür.
Dedin. Şimdi nasıl benim çocuğum diyorsun?
Aa, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hülya dikkatli konuş da şunu söylüyor.
Demedim, hayır.
Diyor ki ben hamile
Hayır, ben suçluyum değil mi?
Demedim.
kaldıktan sonra, bir dakika Hülya dur.
Hayır.
Ben hamile kaldıktan sonra çocuğun babası şey değil, Halil İbrahim değil. Yani Halil İbrahim'in çocuğunun olmayacağını düşünmüş. O çocuğu sen nereden getirdin? Halil İbrahim onun çocuğu, onun babası olamaz diye mi düşündün? Huriye Hanım.
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Evet.
Yani o çocuğun babası kocan Halil İbrahim olmayabilir diye mi düşündün?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Yok.
Bir dakika dur, öyle düşünmüş galiba ya.
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim.
Kızmış söylemiş olabilir yani.
Ama sonuçta beraber ortak kararınızsa hamile kalmasına niye kızıyor?
Evet. Ya şimdi yani şöyle diyeyim sana. Yani kızan adam kurban olayım demez. Yani başka bir şey de diyebilir yani. Ama sonuçta Hülya, evet.
Üzüldüğü için öyle yaptı diyor. Ama yapamaz yine de. Sonuçta hamile kalmış yani.
Sonuçta Hülya hastaneden geldiği zaman bizi diyelim bizim evimizden yolun arasında böyle bir 50 metre bir mesafe var. O 50 metreyi böyle koşa koşa geldi, tik nefes.
Gördük. Kim?
Çocuğu aldı Huri.
Huriye ha, öyle mi?
Evet. Çocuğu aldı, o koşa koşa eve doğru gitti yani, sevindi.
Çocuğa kim baktı Huriye Hanım, sen mi baktın?
Beraber baktık içimiz beraber ama çok küçükken bile gene ben onu yanıma aldım. Onunla hep yatardım.
Ay, o mu yatıyordu?
Ondan da yatıyordu, benden de yatıyordu.
Evet.
Bazen ondan, bazen benden yatıyordu.
Ama sonuçta anne olarak sen çocuğu vermeyebilirdin.
Ya bak ben
Bak Hülya da yani çok yani bazı şu an yaptığın tamam yani bir anlamda çok doğrulamıyorum. Ama işte beraber yaşamanızı da doğrulamıyorum. Sonuçta kendi tercihleriniz, sizin kendi doğrularınız ama normalde doğru değil aslında yaptığınız. Resmi birliktelik olmadan, tamam mı? Bir kadın kum olmayı kabul etmemeli yani.
işte hataydı.
Açık ve net. Açık ve net. Ama sen de sonuçta sen de orada iyi niyetli bir şeyler yapmışsın. Çocuğunu bir anlamda Huriye Hanım'la o çocuk sevgisini tatsın diye paylaşmışsın.
Yani.
Evet, iyi şeyler yapmışsın.
Ama bu mu suç? Ben sizi soruyorum. Benim yaptığım suç mu?
Bana sorma da ona sor. Huriye Hanım'a sor.
Ha, onu da soruyorum işte. Suç mu?
Huriye Hanım suç mu benim yaptığım? Bak.
Çocuk hani çocuk sevgisi tatsın ne şey ettim suç mu?
Seni biz
Bir
Şimdi sen bizi
başımızın
dakika dur dur.
aldatıp gitme.
üstüne aldık. Yok ben söyleyeyim.
Bir şey sordu ama bir şey sordu.
Ama sen her lafa böyle girersin ben konuşmayayım, susayım böyle oturayım, sen çemkir çemkir otur orada.
Tamam. Tamam mı?
Tamam Hülya'cığım yanıt versene.
Hı.
Yani kötü mü konuşayım?
Kötü konuşma, kötü konuşacağını konuştun sen. Kötü bundan bak.
Ama ben senden bak konuşmuyorum.
Hayır.
Halil Bey bir dakika ne olur.
Ben onu duyma.
Bir müsaade etmiyorsun ki. Çıktın madem buraya, beni de çağırdın mı? Dün sen konuştun, ondan önce de konuştun.
Hülya bir içini döksün. Hülya, Huriye Hanım'a sorayım sonra sen yanıt ver. Huriye Hanım, çocukların adını kim koydu bir tanem?
Çocukların adını, büyük Hanife'nin adını hep birlikte karar verdik. Kaynanamın ismi Hanife'ydi. Hanife koyduk. Zeynep'i bilmiyorum. Hastanede onu koymuştular. Hastaneden geldiler.
Zeynep'in adını Hülya'nın kendi koydu.
Hastane değil, evde koyduk.
Hülya koymuş ha, öyle mi?
Evde koyduk, hastanede değil. Hanife'yi siz koydunuz, Dila'yı ek olarak ben koydum.
Dila Hanife.
Hanife Dila.
Dilan.
Değil mi?
Dila.
Dila ha.
Dila, Dila.
Hanife Dila.
Hı hı.
Zeynep ismini de sen koydun.
Evet. Yani ortak kararımız yani.
Sen söyledin. Halil de kabul etti mi?
Ha, o da onayladı. Tamam dedi, öyle kaldı kızın adına.
Ben şunu çok merak ediyorum. Şu çocukların fotoğraflarını hazırlar mısınız arkadaşlar beraber? Oradaki Trabzon Araklı'daki o fotoğraf çok mutluyduk dediği için o görüntüleri bir ekranlara getirmek istiyorum. Peki Tuncay'la tanışmasaydın bir 13 yıl daha ya da ömür boyu orada yaşar mıydın?
Yaşamazdım.
Neden?
Yaşamazdım.
Ya Tuncay senin için bir kaçış yolu o zaman.
Ya bir yandan o. Eğer ki hani bu
Ay lütfen.
büyük konuşma. Şuradan şuraya gideceğini Allah biliyor. Orada 40
Allah bilir.
Çocukların babası bir defa babalık. Aa, kızdırıyorsun beni. Şimdi şöyle dedin ki bak sen de gör. Tuncay özellikle seni izle. Yok efendim çocuklara kötü davranıyormuş. Yok çocuklara babalık yapmıyormuş. Yok çocuklara onu almıyormuş, bunu almıyormuş. Instagram'da vardı. Ekranlara da gelsin. Halil İbrahim Bey'in Huri ile beraber, Hülya ile beraber, Hanife ile Zeynep'lerle bak ne güzel mutlu bir hayatları varmış.
Aldığı Yuvamı
Yok. Tuncay olmasa başkasına gideceğim diyor.
Ha, Tuncay Bey'in de suçu var. Evet.
Gelsin.
Öyle ya da böyle geçip gidiyor zaman. Düş bahçesinde gezindim, ömrüm hep yaşadı hazan. Yollara düştüm zamanı zaman, aradım yıllar yılı. Teselli oldu bana bir dostun acı sözü. Yıllar öyle ya da böyle geçip gidiyor zaman. Düş Bahçesinde gezindim. Ömrüm hep yaşadı hazan. Yollara düştüm zamanı zaman. Aradım yıllar yılı. Teselli oldu bana bir dostun acı sözü.
Şimdi bak Tuncay'cığım, ben bu fotoğrafları ekranın tabii çocuklar olduğu için blurlu vermek zorundayım. <laughs> Şimdi arkadaşlarımdan şunu rica ettim.
Biliyorum Didem Hanım.
Blursuz olarak hazırlasınlar. Ben LED'de senin izlemeni, özellikle senin izlemeni istiyorum.
Didem Hanım, burada
Şimdi
Bir dakika dur bak.
Damla'nın niye resmi yok?
Dur.
ben
Nasıl?
Var var.
Damla'nın resmi yok.
bir şey söyleyeyim.
Bize ulaşan resimleri yaptık. Özellikle bir şey değil yani.
Ben bir şeyler söyleyeyim.
Hadi bir dakika.
Ondan sonra ağzımı kapatacağım.
Ben şu görüntüyü bir yayınlattırayım, ondan sonra söyle.
Tamam.
Tamam bir dakika. Hazır mı arkadaşlar?
Tamam.
Blursuz. Ben istemiştim blursuz halini de sizden. Evet hazırdı. Blursuz hali versiyonu da hazır. Bir hemen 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 aşağı in, şey yapın, söyleyin. Gelsin lütfen görüntüler.